Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de anneminkini yapıyoruz.
Evet, benim taş boyamamı yapıyoruz. Bir önceki videolarımızda göstermiştik size fil boyadığımı. Evet, Ecrin şimdi onu süslüyor. Hadi bakalım anneciğim. O yeşil noktalar koyacak. Ara boşluklara nokta koyacaksın sadece. Şuraya koy tam. Buraya. Aşağıya biraz daha. Buraya, evet.
Buraya.
Koy oraya. Koy, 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 koy. Boya. Nokta yuvarlak. Nokta yap.
Şuraya da.
Hayır, hayır, yakın yapıyorsun. Şuraya, tam yukarıya.
Buraya.
Evet, tam oraya. Anneciğim, kalbin yanına değil bir tanem, tam şu ortaya.
Bu.
Evet. Tamam ama küçük noktalar koydun. Onu büyütmeni istiyorum.
Bunu mu?
Hem onu bak şöyle ben sana göstereyim sonra. Bak şu kocaman şöyle olacak. Şu şöyle yuvarlak nokta. Sonra buraya tam bak. Ben noktaları koyayım. Sen yuvarlak yuvarlak yap nereye konumlandıracağını. Bu üçünü yap bakalım hadi. Güzelce tam yuvarlak olsun. Benim kahverengi fırçam nerede? Ben de kalp yapıyorum buraya. Bakın şöyle. Çok güzel.
Böyle mi anne?
Evet, yeterli aşkım. Şu noktalarımı da büyütür müsün? Birazcık büyüt. Tamam mı?
Tamam. Şu bir de. Tamam.
Bakayım. Gayet güzel oldu. Evet, biz sadece kulaklarını süsleyeceğiz. Şimdi ben bu kalbi bitireyim. Sıra bunda, bu kulağında olsun Ecrin'cim.
Tamam. Arkadaşlar bakın ben ne yaptım. Sarıya yapayım.
Yok yok, hayır, yapma.
Sarıya ihtiyacın olabilir mi?
Evet. Bakın ben de böyle kalp kalp biblomu süslüyorum. Evet Ecrin'cim.
Hı hı.
Sanki o gözünü, şu gözünü biraz büyütmem lazım. Hı. Tamam. Hatta beyazını da büyütelim.
Şöyle biraz
Anne tekrar benimkini gözük bakar mısın?
gösterelim. Evet, bakacağız. Senin kedicikli güzel. Şimdi sıra yeşili tekrar diğeri gibi yapmanı istiyorum. Aralarına noktalar koyacaksın.
Ama sen nokta yap öyle.
Evet, ben konumlandırayım. Sen de yuvarlak yuvarlak. Şimdi şuraya tam bir nokta. Evet, ne yaptın anneciğim? Bitti mi? Bak buralarda da beyazlıklar var. Biraz buna batırırsan o şekilde kapanıyor.
Böyle.
Evet. Şu üst tarafa da sürmeni rica edeceğim. Şuralara bak. Tam orada.
Bu.
Bak şurada. Ben burada videodan görüyorum. Hı. Bak bu ayakta da var. Oraya da sürer misin? En sonda da var. Şöyle yapalım. İkimiz bir. Evet Ecrin, ne yaptın anneciğim?
Hmm, başta göremedim.
Bak ayakta da var. Diğer tarafını da çevirelim mi?
Hı hı.
Diğer tarafını da çevirelim. Çıkıyor mu?
Şurası çıktı beyazı.
Yapma.
Demedim.
Şimdi şöyle çevirelim. Dur, düşürmeyelim. Bu tarafta. Aa, bak beyazlık kalmış orada.
Çok çok kalmış.
Evet. Çok kalmış. Çok kalmış.
Annemin birazcık desenli olduğu için benim birazcık desenli arkadaş.
Evet. Şimdi anladın mı şimdi sen bana kolay diyordun ama kolay mıymış?
Hayır.
Ama tek renk boyadığım için biraz kolay boyadım.
Hı hı.
Çok da güzelmiş değil mi?
Hı hı. Güzel oldu.
Evet, evimizi çok güzel süsleyecek el emeğimiz. Kızımın da el emeği. Televizyonumda çok güzel olacak.
Hı hı.
Tamam mı? Bitti mi?
Hı hı. Benim taraf bitti.
Bak burada da var. Buralara hiç bakmamışsın.
Ben bak.
Bak burada da var arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Evet.
Hadi arkadaşlara veda edelim mi? Gösterelim. Bakın. Şöyle size gösterelim. Biblomuz bitti. Bir dakika anneciğim. Bakın bu da minik mi minik, güzel mi güzel Ecrin'imin çok güzel kalemliği. Bir, bir, bir önceki videolarımızda yükledik. Bunu izleyebilirsiniz. Sonra da bu güzel mi güzel biblomuz. Evet Ecrin'cim, al bakalım bibloyu eline. Şöyle tutabilirsin. Tut. Hiçbir şey olmaz. İleriye git. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.